Aa, Ebrar sen nereye geldin böyle? Parka mı gene? Bak gene buldun, hadi çıkarayım ben seni oraya, çık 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 çık. Gene buldun oyun alanını ya. Her yerden de oyun alanı çıkıyor değil mi? Hadi orada zıplayabilirsin, zıpla bakayım. Toplar atacaksın. Peki at hadi. Ay burası ne güzel bir yermiş böyle. At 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 at. Ay. Bana vuruyorsun, bana vurma. Beni vurma. Ay gene vurdu. Vurma beni. Ay. Ay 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 elime çarptı. Ebrar ne yaptın? Ay zıpla bakayım, eğlenceli mi? Ay <laughs> düşüyorsun. Gel elimden tut hadi birlikte zıplayalım. Olur mu? Gel. Kalk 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 kalk. Ay. <laughs> Tamam. Hadi zıpla bakalım. Hop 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 hop. Aa, çok eğlenceli. Hop hop hop. Sevdin mi? Şimdi aşağıda mı oynayacağım biraz da? Tamam. Hadi biraz da aşağıda oyna. Hop. İniyor Ebrar. İndi. Ay burada renkli toplar varmış. <laughs> Ne var? Burada top havuzu yapmışlar değil mi? Oraya geçiş yokmuş ama anneciğim, orada hiçbir şey yok ki. Orada duvar var. Orada oyuncak yok. Sadece burada var. Gene mi çıkacaksın? Hadi çık, yardım edeyim mi sana? Kaldır ayağını. Kaldır kaldır kaldır. Hoppa. Gene çıktık. Yaşasın, çok eğlenceli. Ebrar birazcık burada oynayalım. Ondan sonra da şu tarafa geçelim. Bak orada babası da bekliyor. Oraya geçelim. Orada da yemek yiyelim. Anlaştık mı? Hadi zıpla bakalım. Hop hop hop. Ay çok eğlenceli. Ama sen burada zıplamak biraz sarsıyor seni galiba, değil mi? Zıpla bakalım. Hop hop. <laughs> Zıpla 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 zıpla. Hadi. Tamam hadi biraz daha oynayalım. Ondan sonra yemeğimize geçelim. Ebrar biz nereye geldik kızım? İftara geldik değil mi? İftara geldik. Yemek yedik. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi nereye gidiyoruz? Evimize. Biz buraya yemeğe gelmiştik. Burada Ebrar çok güzel oyuncaklar buldu. Oyunlar oynadı. Orada bir sürü arkadaş da buldun kendine, değil mi? Eğlendin mi peki?
Orada bebek de vardı.
Bebek de vardı minicik. Nasıl ağlıyordu bebek? Nasıl ağlıyordu bebek? Bir göster bakayım. Nga nga diyordu değil mi? Çok minicikti. Daha yeni doğmuştu galiba, değil mi?
Oradaki arkadaşlarını da sevdin mi? Tam Ebrar'la yaşıt böyle çok tatlı bir arkadaş vardı. Ebrar onunla orada zıp zıp zıpladı. Toplarla oynadı. Çok eğlendiler. Sonra yemeğimizi yedik. Şimdi evimize dönüyoruz. Değil mi Ebrar? O zaman arkadaşlara bay bay yapar mısın? Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.